Herkese selamlar. Umarım herkes çok çok iyidir arkadaşlar. Bu maç 60 olmayan challenger olma maçımız. Yanımıza da duomuzu çektik. Şimdi takımda 3 tane challenger var. Top'ta Kayle var. Kayle biraz Camille'a karşı güçsüz kalabilir early game'de. Bakalım nasıl olacak. Bu arada videolar arkadaşlar şu anda keşfete düşmüyor. O yüzden beğenileriniz ve yorumlarınız gerçekten çok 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 önemli. Hepinizden bu desteği bekliyorum. Şu an hemen bir tane beğeni, bir tane yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradan da bildirimleri bir kısalım. Gereksiz bildirimler gelmesin. Biz de Galio aldık. Galio ile tek atmalı bir build yapmayacağız. Ama gene de tek atacağız. Öyle bir build yapacağız. Çünkü Galio biliyorsunuz rework da aldı. Karşımıza Asol olması çok kötü bizim için. Çünkü ilk 3 levelde bayağı bir zorlanacağız. Bu şekilde kendi pozisyonunu koruyabilecek. Biz de dikkat edeceğiz 3 levele kadar. Yoksa bizi bayağı bir üzer. 3 levelde ama bize avantaj gelecek. O yüzden biraz sabırlı oynamak lazım. Yani o kadar kanser ki şu hero. Yani tipe bak ya. Halledeceğiz ama. Şu an takımda Pantheon'la Galio olduğu için side lane'lerimiz inanılmaz güçlü aslında. İkimizin global ultisi var. O yüzden güzel oynamamız lazım side'ları. Bu adam şu anda wave'i iyi korudu. Ama şu iki wave'i çok free verdim bana sanki. Güzel. Kayle'i kesmiş aşağıda. Normal. Early game'de kesmesi çok doğal. 3 level olsam bir gireceğim ama 3 değilim şu an. Alabildiğimiz kadar farm almaya bakacağız. Adamda arındır da var. O yüzden o arındırı biraz şey kullanmasını sağlamamız lazım. Yani gireceğiz. Adam kullanacak daha sonra. Mesela burada bir giriş yapabiliriz aslında ama çok şımardı. Öyle bir giriş yok artık. O tarz dash'leri direkt cezalandırın. Hiç affetmeyin bu tarz matchup'larda. Öyle bir dash yok çünkü. Hemen şu minyonları da alalım. Bir wave daha pushlayabiliriz aslında. Pushlayacağım. Warwick gözükmüyor. Warwick'e dikkat etmem lazım. Gene önde kalırsa girebilirim. Pantheon da bana çok uzak değil. Okey, o da çıkıyor. Biz de bir reset alalım. Diğer wave'e boşa vurmayacağım. Çünkü Asol yetişirse base'imi falan bozar. Tempomu kaybederim. O yüzden hiç reset bozmadan devam. Kayle gene çok low diyecektim. Öldü galiba. Yani ona pek yapacak bir şey yok. Neyse, kuleye de kesti onu, güzel. Takas yapmış oldu. Hemen bir tur daha pushlayalım. Şu an benim dikkat etmem gereken Warwick. Warwick gelirse sıkıntı diyecektim. Top'taymış. Hemen şuna bir gireceğim.
Bayağı iyi vurduk. Çok çok temiz vurduk. Çok temiz vurduk. Güzel trade. Hatta bu hala duruyor. Ben buna bir gireceğim flash'la ya. Ah be. Keşke Q'yu bekletseydim. Çok erken attım. Kesiyordum yoksa. Flash atacağı yere atmam lazımdı. Yalnız Pantheon. Bir çıkartalım oradan Pantheon'u. Güzel Asul'i kesti. Şunu da yakalarız. Vurabildiğimiz kadar. Yok, damage yetmiyor. Sal sal sal. Yalnız bu girecek gibi. Eyvah. Sıçtı. <laughs> Güzel olmadı burası. Kestik gibi ama güzel. Beni kurtarın yeterli. Hemen ben bir rest atacağım. Nereden neyin geleceği belli değil. Bu arada karşıda Ashe ile Milio var. Bunların menzili çok yüksek. O yüzden bu adamları nasıl yakalayacağız bilmiyorum. Braum bana ve Pantheon'a inanılmaz iş düşüyor bu konuda. Bizim üçümüzün hızlı bir şekilde o ikisine combo atması gerekiyor. Bir şekilde kafasına binmesi gerekiyor. Yalnız Kayle Camille'i kesmiş. Daha bu dakikada çok ilginç. Hiç beklemiyordum yani. Bu çok önde yalnız. Şöyle bir üstünü kapatacağım da gitmedi. Öldün sen. Güzel. Pantheon'da kalması daha iyi. Pantheon çünkü tek atmaya yönelik oynayacak. Pantheon'da kalması çok daha iyi. Biz biraz daha destekimsi oynayacağız ama bizim de damage'imiz var. Ultim yok şu an. O yüzden hiç top'a çıkasım yok ama yok abi ya, orası imkansız. Şuradan bir tane plate alalım bari. Ultim hala 10 saniye. Warwick'i görmüyorum. Warwick sıkıntı olabilir. Plate'imizi aldık zaten. Şuraya da pushlayalım. Base'imizi atalım. Yavaş yavaş güçleniyoruz. Aslında bu adam wave'i bu tarz bir freeze atmasın. Şuna bir yardım edeceğim. Tamamen amacım freeze'i bozmak arkadaşlar. Başka bir şey yok. Çıkalım buradan. Buraya bir tur Pantheon'un gelmesi lazım aslında. Bu Kayle'e yardım etmesi lazım ama o da midi tutuyormuş. Okey. Şu an adam bir tane daha freeze atacak. O kötü. Oraya Pantheon'un ulti atması lazım. Benim de ultim var zaten. Pantheon da gidiyor zaten. Çok iyi. Hemen biz bir tur daha midi pushlayalım. Asol gözükmüyor da top'ta, belki top'tadır. Botta olduğunu zannetmiyorum. Botta onu kesemezler. Çok zor. Warwick atlama oğlum. Ultim var. Aşağıda herhangi bir şey olursa direkt atlayabilirim aslında. O yüzden biraz yaklaşalım. Warwick'in oraya gireceğini düşünmüyorum ama ultim var. Bekletiyorum. Asol de hızlı bir şekilde geliyor. Pantheon da yaklaştı. Çok önde kaldı. Bekleteceğim, bekleteceğim. Şimdi atabilirim. Güzel ulti attık ama adam flash attı. Yok. Çıkmaz.
Buradan hatta oha abi ne vurdu öyle? Ama sen çok öndesin bak, bir daha gireceğim ona. Şımarırsa gireceğim. Öldün. Sen öldün kanka. Bu adam 3 saattir bize böyle artistik yapıyor da yapmaması gerekiyor. Hala anlayamadı. Hemen biz bir reset alalım. Gerçi Warwick buraya gelmez herhalde ya. Neyse, Pantheon ultisi var. Yalnız bu adam burada ne yapıyor abi? Objektif var. Öldün sen şimdi. Yani değdi mi kanka? Gerek yoktu. Ama neyse, free kill. Free kill abi. Hemen şuraya pushlayalım. Şu kuleyi de açalım. Ultim 30 saniye. O yüzden sen hiç fightlayasım yok yani. Hiç gerek yok. Kulemizi açıp çıkalım. Camille mid'de gözüktü. Bizimkiler alameti aldı. Warwick öldüğü için ejderi de alamadılar. Bir tık geri düştüler ama taptan kulemiz gitmiş. Bu arada Braum Lucian lane'i nasıl kaybediyor hiç fikrim yok yani. Braum Lucian hiçbir şekilde Ashe Milio'yu kaybetmemesi gerekiyor. Ama birbirlerinin anasına sövdükleri için belki kaybediyor olabilirler. Ultim de döndü aslında benim. Mid'e bir alamet geldi. Gerek yoktu aslında ama olsun. Açalım mid'e. Warwick kendini gösterdi. Pusuda bekliyor. Ama ben seni görüyorum kanka ya. Oraya girmeyeceğim. Alamet alır zaten. Oha oha. Niye stunlanmadı lan o? Allah Allah. Pantheon'u bir gözümde Pantheon da aslında birini yakalarsa direkt ultiyle gireceğim. O yüzden bir gözümde orada. Bu tarz arkadaşlar özellikle böyle birbiriyle uyumlu olan şampiyonlar oynuyorsanız, mesela Braum Lucian da o şekilde. Hani kendi yanınızdaki adamın ne yapacağını tahmin etmeniz gerekiyor. Mesela Pantheon'la ben sürekli tek kişiye combo atmayı deneyeceğiz. Yoksa iki hero'nun uyumlu olmasının bir anlamı yok. Ya da ikimiz aynı yere ulti atacağız falan gibi düşünebilirsiniz. Hemen burayı da alalım. Ultim gene var. Yalnız flash'im yok. O kötü. Flash lazım bize. Ashe'i kesmek için, Asol'ü kesmek için flash gerekiyor. Sürekli ben mid'e alacağım. Lucian da biraz side'dan kasmaya çalışsın. Ejder'i de aldık. Çok iyi. Şimdi bizim biraz daha dikkatli oynamamız lazım side'larda. Çünkü bunlar side'e birilerini yakalamaya oynayabilirler. Ashe ultisi artı Warwick ultisi gibi.
Oranı o öldü gibi ya. Kaçamaz oradan. Kaçtı adam. Çok da zorlamaya gerek yok gibi ama ultim var, o yüzden biraz rahatım. Ultiyle hemen gidebilirim oraya. Ben midde takılmaya devam edeyim. Şimdi bunlar çok agresif oynarsa beni kesebilirler. Çünkü AP oynuyorum, o yüzden pozisyonuma dikkat etmem lazım. Hiç gereksiz fight atmaya gerek yok. Yalnız şunun bir base'ini bozamadık. NT, yapacak bir şey yok. İtem bitecek ama bir salsa farmları alacağız itemi ya. Yani çok gereksiz. Ne yapacaksın o farmları? Bir sal da alayım yani. Adamı kesemesinler. Gel buraya. Çık hemen. Yani tempoyu çok bozuyor şu an bu hareketler. Pantheon ultisi var ama denemeyeceğim ya. Bir item alayım artık. Çok fazla gereksiz durduk. Şimdi benim Rabadon almam lazım 3. itemden. Rabadon'u da aldığımızda inanılmaz güçlü olacağız. O yüzden Rabadon'a kadar biraz farm atasım var. Şu takıma da yazalım. Ashe'i burstlememiz lazım çünkü. O Ashe'i burstlemezsek işimiz zor biraz. Çünkü çok fazla kite atabilir. Pantheon ben. Braum üstüne atlamamız lazım onun. Bu çok önde yalnız. Öldün sen kanka. Pantheon yanımda çünkü. Adamsın sen Pantheon, çok güzel girdi. Ultim var. Mid'e bakabilirim ama şu an gerek yok gibi bence o fight'a. Adam güzel kite'lıyor. Bir anda atlamamız lazım çünkü. Yok, hiç gerek yok. Top'ı bir tur daha pushlayayım. Warwick gözükmüyor yalnız. Bizim Baron almamız lazım. Braum'u kesmişler. Braum ölmesi iyiydi şimdi. Baron çıkacak çünkü. Şu kuleyi açalım bari. Buraya gelen giden yok zaten. Asol'ün flash'ı da gitti. Çok iyi. Hemen kuleyi açalım. Mid'i tutarsa Lucian iyi. Ama çok tutabileceğini de zannetmiyorum. Ultisini atmamış galiba. Yeni attı. Ulti menzilim de yetmiyor ki. Öldü galiba. Evet, gereksiz bir ölüm daha. Bot lane fena troll şu an ya. Biz reset alalım. Baron gitmez umarım. Baron'u tutarlar herhalde. Ultim var. Pantheon'un ultisini takip ederim. Rabadon hala bitmedi. Yalnız Warwick fena sattı. Warwick bizim bottan daha fena sattı. Hemen Baron yapmamız lazım. Hiç gerek yok onları boş boş takip etmeye. Ulti atacağım ama buradan Pantheon'u çıkartalım. Yalnız girerim ben buraya. Takip edin oğlum. Kes şunu. Abi o adamı stunladığımda kesmemiz lazımdı ama ya. Neyse Baron'a dönelim. Baron'u yaparız bence. Hala Baron yapabiliriz. Artık çık şuradan Kayle yani. Gereksiz. Çok gereksiz.
Hemen şu baronu yapmamız lazım artık. Çünkü Ashe'le Milio buraya yetişirse üçümüz de kayıtlar kesemeyiz. Flash'im var ama burstleyeceğimizi düşünmüyorum. Baron'u iyi erittik bari. Kayle de kendini feda etmedi de yani kendini feda etmiş olsun hadi. Hemen mid'i pushlayalım. Ejder çıkıyor. Baron'u iyi kullanmamız lazım şu anda. Aynı şekilde Ashe'in kafasına atlamamız lazım Flash'la birlikte. Başka türlü kazanamayız çünkü. Benim Rabadon neredeyse bitecek aslında. Aşağıda Camel'ı keserler mi? Çıktı. Hemen mid'i bir pushlayalım biz. Ashe'in ultiye dikkat etmem lazım. Çünkü beni yakalarsa beni de keser. Ultim benim 10 saniye. Ejder'e rakip gelmiyor gibi. Camel gelmiyor zaten. Hemen başlayabiliriz o yüzden. Ben bir Asol'e doğru bir gidebilirim aslında. Reset alırsa eyvah. Bu adamla kafa kafaya pek giresim yok şahsen. Biz en iyisi buradan çıkalım. Aşağıda bir fight dönebilir. Camel'a pusmuş galiba Kayle ama çok oralı değil. Şu an ultim var. O yüzden Kayle rahat oynayabilir. Mid'de çok fight atmalarını da ya atmasalar daha iyi. Braum yetişemez çünkü. Ama aynı şekilde Ashe'in kafaya atlamamız lazım şu anda. Direkt burstleriz, hiç acımayız yani. Pantheon girsin oraya. Warwick Blue'dadır belki. Gromp'taymış. Kesti onu galiba. Helal, öldü öldü. Çok iyi. Yakalayacağım. Abi gene flash'la kaçtı ya. Şu flash'lar Q'yu çok erken atıyorum o yüzden. Biraz daha bekletmem lazım da neyse, kule aldık. Burada fightlamaya gerek yok. Kule alsak yeter ama biraz önde kaldı sanki bu. Tamam, bir flash daha aldık. Çıkmamız lazım. Güzel ulti attı. Kayle tarıyor ama çok gereksiz bir tarama. Çıkmamız lazım şu an. Neyse ben çıkıyorum abi. Ne yapıyorsanız yapın size ya. Taptan Camel gidiyor. Oradan inhibitöre kadar gidebilir. Çok önde kalırlarsa biraz bakacağım. Ama çok da zorlamıyorlar gibi. Pantheon güzel kesti. Çıktım mı? Helal lan sana. Çok iyi, çok iyi. Pantheon taşıdı orayı biraz. Benim Rabadon'um bitmek üzere artık. Artık şu Rabadon bir bitse rahatlayacağız ya. Aa, Pantheon'u kesti Warwick. Kan kokusunu ala ala kesti adam ya. Neyse, objektif yok. O yüzden sıkıntı da yok. Şuradan kurtları alsak Rabadon biter gibi. Kurtları alalım. Şu an Warwick'e dikkat etmesi lazım Kayle'ın. Bir tık daha side'da bir kill daha alırsa Baron'a sıkıntılı girebiliriz. Yani 4 kişi girebiliriz.
Braum'un harbiden Lucian'ı salması gerekiyor. Kayle'le birlikte oynasa inanılmaz rahat kazanırız bence. Hemen mid'i bir tur daha pushlayalım. Ultim var ama flash'im yok. Dediğim gibi flash'ımın olmaması kötü. Çünkü o Ashe'i yakalamamız lazım bizim. O Ashe'i yakalayacak da 3 kişi var yani. Braum, ben, Pantheon. O yüzden kafasına binmemiz lazım. Şu Camel'ı kessek iyi olur aslında. Ben bir Camel'a gideceğim. Ultim var benim. Eğer hala buradaysa bir baitli oğlum ona, çok iyi. Ultisini attı. At bir W. Adamsın sen. Helal. Bu kadar ya. Bu şekilde birbirinize uyumlu oynarsınız, inanılmaz rahat kazanırsınız. Adamlar şu an 4 kişi. Bizim fight force'lamamız lazım ama bizimkiler ölüyor abi. Ulti atacağım şuraya. Çok kötü pozisyon ama benim de çıkmam lazım. İşte bu tarz pozisyonlara bizi sokmaması lazım takımın. Çünkü böyle olur yani. Adam kayıtlar abi, bizim bir anda girmemiz gerekiyor ama çok gereksiz bot lane'e ne yaptı yapacağını ya. Yalnız Baron gidiyor. Acil girmek lazım. Gitti. Biraz geç girdik ama neyse, bir kill aldık. Helal, çıkarsan çok iyi. Helal, vur bir tane de oğlum. Enti. Enti, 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 yapacak bir şey yok. Enti. Şu Braum'u bir yazacağım çünkü donmuş yüreği yok adamın. Bunu alması gerekiyor. Ashe saldırı hızından dolayı çok kayıtlıyor. Bunu alman lazım senin. Bakalım alacak mı? Çok alacağını da düşünmüyorum ama neyse, bir şansımızı deneyelim. Bu tarz yüksek elolarda arkadaşlar sadece iyi oynamanız yetmiyor. Bir şekilde takımı da yönetmeniz lazım. Çünkü takımı yönetmezseniz bu tarz şeyler olabilir. Yani o itemi alabilecek bir Braum var. Belki ben alabilirdim ama benim damage'e ihtiyacım var. Takımın benim damage'ime ihtiyacı var daha doğrusu. O yüzden hemen gidelim. Ultim var. Ultiyle atlarım kafalarına. O yüzden ama Pantheon öyle olduğu için işte o sıkıntı. Neyse, ruh alamadık ama çok önemli değil. Bu adam ne yapıyorsun kanki? Gene öldün sen gibi. Yani 3'tür bait yiyor. İnanılmaz. Karşı takımın en kötü oyuncusu ya. Ya da bilerek mi trollüyor anlamadım ama rakip takımı inanılmaz geri düşürüyor adam tek başına. O yüzden yazık yani, diyebileceğim bir şey yok. Buradan bu itemi de alacağım. Bir anda Ashe'in kafaya çökmek istiyorum. Şu an tek bir amacım var, o da Ashe'i yakalamak. Başka hiçbir amacım yok benim. O Ashe'i kesemezsek çünkü maçı kaybedeceğiz. O yüzden mecburuz.
Şu an flash'im yok. Flash'ı beklemem gerekiyor. Flash'sız biraz zor onu kesmemiz. O yüzden flash lazım bize. Aslında rakip takım biraz daha iyi oynuyor olsa tahmin edebilir. Bizim flash'ımız yok. O flash olmadığında hızlı bir şekilde fight başlatması gerekiyor. Ama bunu tahmin edemiyorlar işte. Mid'de bir fight çıkmaz umarım şu anda ama ulti ile atlarız. Flash'im yok. Ya bunu flashlayamazsak maçı kaybedeceğiz. Mecbur sürekli hatırlatmam gerekiyor. Sürekli sadece söylemek yetmiyor arkadaşlar. Bir de hatırlatmanız gerekiyor çünkü yani almıyorlar, yapmıyorlar. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Braum gereksiz damage yiyorsun şu an. Buna bir agresif girmeyi deneyeceğim flash'la ama eyvah, atlayamadık. Ama çok önde kaldı o. Çok önde kaldı o. Kes onu. Çok iyisin. Helal lan. Ashe öldüğü için hiç sıkıntı yok. Gerisi çok basit yani. Ashe'i kessek yeter şu an dediğim gibi. Hemen Elder'ı alalım. Hemen Elder'ı almamız lazım. Gereksiz zaman kaybetmeye gerek yok şu anda. Ben bir reset alırım belki. Bu Warwick herhalde Braum sokmaz zaten. Ben bir reset alacağım hemen. Bizimkiler Elder alsın. Baron çıkıyor. Bot Tower'ı muhtemelen tutamayacağız ama bir deneyelim şöyle. Hiç zorlamayacağım. Bu beni kesebilir şu anda. Güzel. Yani vurabildiğimiz kadar vurduk. Baron çıkıyor. Ben hemen bir item de alayım aslında zorlamadan burayı. Ultim yok. Yalnız Warwick çok önde gibi. O adam atladı. Öldü galiba. Çok güzel bait. O bait'i nasıl yedi aklım almıyor ama güzel. Şu an Baron'u sattı Warwick. Ashe'in burayı kite'lamaması lazım. Ama pek gelmiyor gibi. Şurada bir yatacağım. Beni bilmezlerse yakalarız. Yok, tahmin ediyorlar. Okey. Baron'umuz var. Elder'ımız var. Şu an maç kağıt üstünde bitti. Son bir pozisyonda güzel bir şekilde tekrardan yakalamamız lazım ve maçı çok rahat kazanırız arkadaşlar. Bu şekilde adım adım yavaş yavaş oynamanız lazım. Hatasız oynamanız lazım. Hata yaparsanız yüksek elo'da direkt lose, yani direkt lose. Hiç acımazlar. Camille gene yakalandı gibi. Hiç ulti atmayacağım bile, gerek yok. Şu an ultim var. Kayle botu itmiş. Midi Lucian itmesi lazım. Ben mid'e zaten ulti atabilirim. Ben de top'ı iteceğim. Şu an 3 lane'den baskı kurmamız gerekiyor. Adamlar zaten 4 kişi kaldı şu anda. Tekrardan bir anda Ashe'e atlarsak maçı da çok rahat kazanırız. Yalnız Buraya gireceğim. Güzel flash'ını aldım. Beni çıkartın ama. Çok iyi. Flash yok mu ona ya? Bir tane flash, helal lan sana. İşte bu kadar. İşte takım oyunu budur arkadaşlar yani. Ben onun flash'ını aldım. Bizimki de tamamladı. Bu kadar basit. Hemen top kuleyi de açalım. Burada maçı bitiririz muhtemelen. Ona da girelim. Sen öldün, sen öldün. Abi bu da flash attı. Beni kesmeyin bari. <laughs> Neyse, ente. Çok iyi maçtı. Gerçekten çok keyifli maçtı. Yüksek elo'nun maçları inanılmaz keyifli. Daha fazla yüksek elo istiyorsanız beğeni ve yorumları unutmayalım arkadaşlar. Şimdi Challenger olma animasyonu da izleyelim. Damage'lere bakalım. Sonra da videoyu kapatalım hemen. Ve Challenger'da olduk arkadaşlar. Şimdi artık yüksek elo'nun yüksek maçlarına, tryhard maçlarına geçebiliriz. Bundan sonraki her maçımız inanılmaz tryhard, inanılmaz yüksek olacak. Yakında İmparatorluktan da böyle 5 güler falan bekliyorsanız, inanılmaz tryhard maçlar bekliyorsanız yorumlarda belirtin. Ve gelecek videolarda da görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.